Hataylı mühendis kardeşlerden tarım otomasyonu. Otomasyon topraksız tarımda verim arttırmak için geliştirildi. Bu yöntemde toprak yerine besinli su ve özel ortamlar kullanılıyor. İhtiyaç duydukları su ve besin özel bir pompa yardımıyla bitkilere veriliyor. Buna damlama yöntemi deniliyor. Bitkilerin ışık ihtiyacını Halil Altıntaş'ın ürettiği led lambalar karşılıyor.
Biz bu sistemlerimizde üreticiye kaliteli, pestisitsiz, zirai ilaç kullanmadan ve işçilik maliyetlerini düşürdüğümüz bir tesis imkanı sunuyoruz.
Kurdukları sistem optimize edildiğinde harcanan su ve besinin yüzde doksan beşi geri dönüştürülebiliyor. Sistem uzaktan izlenip yönetilebildiği için sorunlar anında tespit edilip gideriliyor. Kurulan Ar Ge sistemi sayesinde bitkide oluşabilecek sorunlar için erkenden harekete geçilebiliyor. Otomasyonun yazılımını da kardeşlerden Erkan Altıntaş yapıyor. Hedefleri Türkiye ile sınırlı değil.
Bu projedeki hedefimiz öncelikle ülkemizin bu konuda çiftçilerimizin bu verimli metotlardan faydalanması, öncelikle ülkemizin gelişmesi, kalkınması, sonrasında da yurt dışında, dünya çapında bunu geliştirmek, daha iyisini yapabilmek.